حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve binastain. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Teravih namazını cemaatle mi kılmak faziletlidir yoksa bir insanın tek başına kılmak mı faziletlidir? Kardeşler, bu konuda İslam alimleri ihtilaf etmişlerdir. Yani bazı İslam alimleri, cumhur İslam alim diyelim, demişler ki teravih namazını cemaatle kılmak daha faziletlidir. Bazı İslam alimleri de demiş ki teravih namazını kişinin tek başına kılması daha faziletlidir. Bu konuyla alakalı Nevevi Müslim şerhinde şöyle diyor. Diyor ki وَاخْتَلَفُوا, diyor İslam alimleri diyor ihtilaf ettiler. Ennel afdale, bir kişinin diyor faziletli olan salatuha munferiden, bir kişinin tek başına münferid olarak namazını kılmasıdır. Fi beyti, evinde, em fi cemaatin fil mescid, yahut da mescitte cemaatle kılması mı lazım? Bu konuda diyor alimler ihtilaf etmişlerdir. Fekale Şafi'i, diyor İmam Şafii ve cumhur ashabihi, ve Şafiilerin cumhurun, ve Ebu Hanife, Ebu Hanife ve Ahmed, İmam Ahmed ve ba'dul Malikiyeti, Malikilerden bir kısım alimler ve gayruhum, ve bunların dışında yine birçok alim e, demiş ki el eftalu, e, faziletli olan salatuha cemaaten, bir kişinin namazını cemaatle, yani teravih namazını cemaatle kılması daha faziletlidir. Kema fealehu Ömer bin Hattab, nasıl ki Ömer bin Hattab bunu yapmıştır. Ve sahabetu radıyallahu anhum, ve Allah Allah onlardan razı olsun. Ömer radıyallahu anhu'dan sonra da sahabeler de bu şekilde bu namazı cemaatle kılmışlardır. Ve istemerre amelul muslimin aleyhi, ve Müslümanların durumu da buna devam etmişlerdir. Yani sahabelerden sonra Ömer radıyallahu anhu ve diğer sahabelerden sonra da Müslümanların geneli sürekli bu namazı cemaatle eda etmişlerdir. لِأَنَّهُ مِنَ الشَّعَائِرِ ظَاهِرَةِ, çünkü bu İslam'ın açık olan şiarlarından bir şiardır. فَاَشْبَهَ صَلَاةَ الْاِدِ, bu diyor bayram namazına benziyor. Nasıl ki bayram namazı İslam'ın şiarlarından bir şiarsa, aynı şekilde diyor teravih namazı da İslam'ın şiarlarından bir şiar olmuştur. Bu namazı cemaatle kılmak daha faziletlidir. Ve kâle Malik, diyor İmam Malik de dedi ki ve Ebu Yusuf, e, Hanifilerden Ebu Yusuf ve ba'du Şafiiyeti, ve Şafiilerden de bazı alimler dediler ki ve gayruhum, bunların dışında bazı alimler el efdalu, faziletli olan furada fil beyti, bir kişinin tek başına ve evinde bu namazı eda etmesidir demişlerdir. Li kavli sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisini delil kabul ederler bunlar. Efdalus salati salatul mer'i fi beytihi ilel mektube. Farz namazların dışında kişinin en faziletli namazı evinde kıldığı namazdır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadisi delil getirerek e, İmam Malik, ondan sonra Ebu Yusuf ve Şafiilerden bazıları diyorlar ki bir kişinin evinde teravih namazını kılması daha faziletlidir. Yine İmam Nevevi Mühezzeb'in şerhinde şöyle diyor. Diyor ki Kâle sahibi kâle sahibi Şamili kâle Ebu'l Abbas ve Ebu İshak salat teravih cemaaten afdal minel ifradi. Diyor ki teravih namazı münferid olarak namazın eda edilmesinden daha faziletlidir. Li icma sahabeti. Çünkü diyor sahabenin bu konuda icması vardır. Bütün sahabeler icmaen bu namazın bu şekilde kılınmasının daha faziletli olduğunu diyor söylemişlerdir. Ve icma'i ehlil emsari ala zalik ve şehirdeki diğer sahabelerin dışındaki diğer Müslümanlar da bu konuda icma etmiştir. Sürekli bir şekilde her sene Müslümanlar bunları camilerde cemaatle kılmışlardır diyor İmam-ı Nevevi. Dolayısıyla bundan ötürü bu namazın cemaatle kılınmasının daha faziletli olduğunu söyler.